Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LoL Surprise açıyoruz. Arkada gördüğünüz gibi Hacı Yatmaz fotoğrafları var. Herhalde içine Hacı Yatmaz çıkacak. Hadi gelin birlikte açalım. İlk önce makasla keselim. Allah. Şurayı açmak birazcık zor olacak herhalde. Ay, çiçekler, şekerlerim çıktı. Wow, çok güzel. İçinde bir tane kağıt var. Ha, bebeklerin fotoğrafları. Bir dakika göstereyim sizlere de. Çok güzel. Burada hangisi çıktıysa işaretliyoruz. Şunları bir kenara alalım. Böyle kenarda kalsın. Şimdi e, alta geçiyoruz. Şuraya kesiyoruz. Bu da herhalde LOL bebeklerden biri çıkacak. İnşallah bir şey kestim ama orada. Fırladı. Hop, hop. Wow, bu çıktı. Bu neymiş? Bir dakika buradan bakayım. Kaç numarada acaba? Nasıl bir şey gözüktü? dokuz numarada ve Dolphy'ymiş adı. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Ama birazcık ağzı yamuldu. Bakın size bir de bir şey göstereceğim. Hiç bükülme falan da yok. Ben bunu, ben bunu arkadaşımla görmüştüm ve çok beğendim. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.